Kendime ve size seslenerek, ey nefsim ve ey sen, bu yaşadığın kaçıncı bayram? Kaç bayram kaldı daha yaşayacağın? Öteki dünyayı bayram edecek neler yapıyorsun? Gündelik işlerini ihmal etmiyorsun. Tamam, çoluk çocuk var, namerde muhtaç olmaman gerekiyor. İyi de sen Müslümansın. Hem de Kur'an mesajlarına vakıf, tevhidi baş tacı ettiğini söyleyen bir dava adamısın. Sıradan biri değilsin sen. Eyvallah, dünyanı ihmal etmiyorsun. Dünyada rahat yaşamak için habire koşturuyorsun. Peki ahiret denilince niye boş duruyorsun? Geçen yılki Kurban Bayramı'ndan bu yana kendini ne kadar yeniledin? Neler yaptın? İki bayramını eşit geçiren aldanmış sayılmaz mı? Eşit geçirmeyecek ne tür adımlar attın? Kur'an'la aran nasıl? Hayat kitabı hayatının ne kadarını dolduruyor? Günde kaç sayfa mealiyle birlikte Kur'an okuyorsun? Okuduğun, bildiğin ayetlerin ne kadarını hayatına geçiriyorsun? Gafletle kılıverdiğin namazların seni kurtarır mı sanıyorsun? Çıktığın bu yolculuğun geri dönüşü yok. Bunu sen de biliyorsun. Ama hiç unutmaman gereken şeyleri unutuyorsun. Kulluk için yaratıldığını, dünyanın imtihan dünyası olduğunu, bir gün öleceğini unutuyorsun. Hele bir unuttuğun daha var ki, akıllı insan bu kadar alçalmaz. O unuttuğun Allah. Evet. Bazen oluyor, Allah'ı bile unutuyorsun. Allah da ceza olarak sana kendini unutturuyor. Zalimlere ve tağutlara karşı nasıl, ne kadar tavır alıyorsun? Onlardan hesap sormak için ne tür hazırlıklar içindesin? Kendi başına gücün yetmiyorsa cemaat ve ümmet olmak için ne kadar gayret ediyorsun? Ya müminlerle aran nasıl? Yoksa farklı cemaatten diye bazılarını mümin saymıyor musun? Tüm müminleri birbirlerinin kardeşi kabul ediyor Kur'an. Sen farklı cemaatten diye bazılarını üvey kardeş mi ilan ediyorsun? Kendi grubuna, ilkelerine Nuh'un gemisi, kendi cemaatine fırkayı naciye mi diyorsun? Kendi hocanı melek, başkalarının hocasını şeytan mı görüyorsun? Gençler, babanız cehenneme doğru gidiyorsa, Onu ateşten korumak için ne yapıyorsun? Babanın ateşte yandığını görsen, bir yangının içinde görsen ne yaparsın? Ateşten kurtulmak istemese, senin uzattığın elini tutmayı kabul etmese, kurtarmaktan hemen vazgeçer, ne halin varsa gör der misin? Hatta onun ateşten kurtulması için bazı risklere, tehlikelere atılmaz mısın? Kurtarmaya çalışmazsan, gözünün önünde sen de müdahale etmediğin için cayır cayır yansa, hiç vicdan azabı çekmez misin? Bunları yerine getirir, babanı ateşten kurtarmaya çalışırsan, cehennem ateşine doğru gitmesini nasıl kabul eder gibi davranırsın? Sen ne biçim evlatsın? Dünyadaki yangın kadar da mı önemli değil? Cehennem ateşi. Bir itfaiyeci kadar mı merhametin yok? Babana ve büyüklerine karşı. İnsan gerekiyorsa babasının ayak basacağı eşiğe kafasını koyar. Baba, sen şu şirki terk etmedikçe buradan başımı kaldırmayacağım der. Ağlar, ağlatır, istenir, istendirir. Coşar, coşturur. Ne yapar eder? Onların hidayeti için bir yolunu bulur. Eyvallah, hidayet Allah'ın elindedir ama Allah kendisi veya babası anası için candan gönülden yalvaran bir kulunu boş çevirmez. O duaları kabul eder. Hidayet isteyene hidayetini verir. Kendimize dünyada bazı şeyler istediğimiz gibi, ahirette cennet istediğimiz gibi ana babamızın hidayetini istesek ve fiili dua cinsinden her türlü gayreti sarf etsek, %99 ihtimalle iş hallolur. %1 ihtimalle hidayete ermemiş olsalar, onların küfrüne devam etmelerinde kendimizi suçlasak, onların küfrü aklımıza gelince gözümüzden yaşlar dökülse, onların günahı için biz ağlasak, biz tevbe etsek. Peygamberimiz yakın akrabanı uyar emri gelince bütün kavmini toplayıp onlara ziyafet verdi, yemek ikram etti ve hakkı tebliğ edip onları İslam'a davet etti. Hangimiz akrabalarımızı toplayıp onlara yemek verip İslam'ı, tevhid inancını onlara duyurup daveti ulaştırdık? Onlar cehennem yolcusu ise biz nasıl gülebiliyoruz?